Merhabalar dostlar, arkadaşlar on beş Kasım iki bin yirmi dörtte sabahleyin pay alım satım bildirim haberi geldi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın bu hissedeki bu kişi veya bu kurumsal şirket arkadaşlar üç defadır satış yapıyor ve çaktırmadan yavaş yavaş o hakim ortak olarak karşımıza çıkıyor. Onu da belirtmekte fayda var. Şimdi ne diyor? on dört Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Göknur paylarıyla ilgili olarak ortalama yirmi beş lira arkadaşlar sıfır dört kuruştan. Peki Göknur arkadaşlar kaçtan kapattı? yirmi beş lira doksan kuruştan kapattı. dört yüz bin T L toplam nominal tutar, yani dört yüz bin adet satış işlemi tarafımıza gerçekleştirilmiş. Bu en son haber. Satan kim arkadaşlar? Türkiye Juice Company Sarıl diye bir firma arkadaşlar. Hakim ortak şirketin yüzde elli üçüne arkadaşlar şu anlık, daha sonra elli üç nokta otuz ikisine şu anlık sahip. Elinde şu anda yüz seksen altı milyon adet hisse kaldı. Bakın arkadaşlar üçtür diyorum ya size. Bakın bugün haber gönderdi. Baktığımız zaman arkadaşlar ayın on üçünde yine gönderdi ve ilk haberi de arkadaşlar ayın on ikisinde gönderdi. Yine aynı, bakın baktığımız zaman yine aynı firma. Bu da ayın on üçünde, şey on ikisinde gönderdi ama on birine ait satış haberi. O zaman da arkadaşlar elinde yüz seksen dokuz milyon lot varmış. Şu anda yüz seksen yedi küsürün altına düştü arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Ben bu arkadaşın bildiği bir şey var mı yok mu hep beraber bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.